Rüzgarın çocukları İngiltere'deydi, Türkiye'ye 9 madalyayla döndü.
Ver yelkeni geriye, sen öne çık. Çık öne.
Daha hızlı geliştim, daha çok çalıştım. Benim gibi birçok arkadaşım da kürsüye çıktı. Takımca iyi hissettik.
Burada sihirli bir dokunuş yok. Sadece azim, başarı ve hırs var.
İnandılar, çok çalıştılar, kazandılar. Türkiye Rüzgar Sörfü Milli Takımı tarihi bir başarıya imza attı. 11 yaşındaki Bozok Balcı erkeklerde, kızlarda ise Nilda Elvin Evin dünya şampiyonu oldu. Türkiye ilk kez 9 madalya ve birbirinden değerli derecelerle döndü. Türk bayrağı şampiyonanın düzenlendiği Birleşik Krallık'taki Galler'de gururla dalgalandı.
Dünya Şampiyonası'nda ilk hedefim şampiyon olmak ve ülkemi en iyi şekilde temsil etmek.
Dünya Şampiyonası'nda madalya kazanmak ve ülkemi en iyi şekilde temsil etmek için çalışıyorum.
Yarışma öncesi kazanacağız demişlerdi. Hedeflerine ulaştılar, gururumuz oldular. Galler'de düzenlenen Tekno 293 Dünya Şampiyonası'nda 30 ülkeden 237 sporcu yarıştı. 22 kişilik milli takımımızdan 6 sporcu ilk 3'e girdi, 11 sporcumuzsa ilk 5'te, 17 sporcumuzsa ilk 15'te yer aldı. Şampiyonlarımızdan biri dünya şampiyonu 11 yaşındaki Bozok Balcı rüzgar sörfüne sadece 2 yıl önce başladı ama kısa sürede çok yol aldı.
İlk başta Türkiye şampiyonalarına katılarak milli takıma girdim. Ondan sonra da Nisan ayında Avrupa Şampiyonası'na katıldım. Onda ikinci oldum. Geçtiğimiz hafta Dünya Şampiyonası'nda birinci oldum. Sörf yaparken keyif alıyorum.
Marmara Yelken Kulübü sporcusu olan Bozok Balcı antrenörüyle İstanbul'da Caddebostan'da, Marmara Denizi'nde ve Urla'da Ege Denizi'nin rüzgarıyla yarışarak çalıştı.
Bu başarıyı sağlayan şey ne oldu?
Çok çalışmak, keyif almak, başaracağına inanmak da olabilir.
Onlar İtalya, Fransa, İngiltere gibi maddi desteğin çok yüksek olduğu ülkelere karşı yarıştılar. İmkansızlıklara rağmen ailelerinin ve kulüplerin desteğiyle Türk bayrağını dalgalandırdılar. İlerleyen yaşlarda da başarılarını devam ettirebilmek için daha çok desteğe ihtiyaçları var.
Power drive. Ver aşağıya.